Selamlar. Bugün Çanakkale'de Kaz Dağları'ndaki Adatepe köyündeyiz. Küçükkuyu'daki Adatepe Zeytinyağı Müzesi'ni, Taş Mektebi ve köyü gezeceğiz. İyi seyirler dileriz.
E, bu bina e, Adatepe Köyü'nün ilkokulu. E, Cumhuriyet kurulduktan sonra e, işte bütün Türkiye'de köylerde eğitimi, eğitim seferberliği başlıyor. Onun parçası olarak bir dünya okul yapılıyor. Bu da o model okullardan bir tanesi olarak yapılıyor. Yaklaşık elli küsür yıl hizmet veriyor. Daha sonra seksenli yıllarda işte okulların az, az öğrenci olduğu için okulların merkezileştirilmesi politikasıyla bu okulda eğitime ara veriyor. Daha sonra biz doksanlı yılların sonunda burayı e, il özel idareden kiralayıp işte bu e, bugün taş mektep faaliyetleri olarak tanımladığımız faaliyetleri yapmak için e, restorasyonunu yaptık. E, ilk e, aldığımızda bundan biraz daha farklıydı. E, işte duvarları sıvalı vesaire. E, tipik bir e, Cumhuriyet dönemi ilkokulu olarak e, o özellikleri taşıyan bir okuldu burası. E, daha sonrasında da işte bu restorasyonlardan sonra bugünkü halini aldı. Burada okulun e, bir anlamda köyün tarihini de tanımlayan belgeler var. Nedir bunlar? İşte e, okulun e, kayıt defterleri. E, burada e, yine yerli, köyün yerlilerinin anlattığı kadarıyla yetmiş seksen öğrencinin eğitim gördüğü bir kurum ki yetmiş seksen öğrenci o günün koşullarında hiçbir zaman az diye nitelendirilmeyecek bir sayı olarak ortaya çıkıyor. Bu kayıtlar köyün neredeyse bugün yaşayan insanların hepsinin buradan geçtiğini gösteriyor. Köyün tarihi de biraz geriye gidildiğinde benzer özellikleri taşıyor. Köyle ilgili, yani köyün tarihiyle ilgili aslında birçok rivayet var. Yani işte yüzlerce, binlerce yıl geriye giden bir tarih gibi anlatılıyor. Ama e, onun göstergeleri yok. Ya e, nedir o göstergeler diyebiliriz. Mesela devşirme malzemeler yok. Hani bir Roma dönemi rölyefi bir duvarda kullanılmamış. Bir yapının bir kenarında onunla karşılaşmıyoruz. O yüzden de hani e, efsanesi, yani köyün efsanesi, tarihi üzerine oluşturulmuş efsane ta Troya Savaşı'na kadar gidiyor. İşte Troya Savaşı'nda tanrılar e, savaşı İda Dağı'ndan seyretti deniyor. E, Kaz Dağları da çok kadar <laughs> geniş bir alanı kapsıyor ki siz bunun içine Adatepe'yi de dahil edebilirsiniz. Daha doğrusu Zeus altarının olduğu yeri de dahil edebilirsiniz. E, ama köyün yani gerçek anlamda e, tarihini biz e, Osmanlı belgelerinde görüyoruz. Osmanlı belgelerinde e, bunun karşılığı var. E, bir örnek vermek gerekirse on dokuzuncu yüzyıl sonunda nüfus sayımı yapılıyor ve nüfus sayımında Adatepe'nin nüfusu altı yüz yetmiş kişi. altı yüz yetmiş kişilik nüfusun da yarıya yakını gayrimüslimlerden, Rumlardan oluşuyor. Diğer yarısı da Müslümanlardan oluşuyor. Dolayısıyla burası hani Osmanlı döneminde de farklı kültürlerin, farklı inanca sahip insanların bir arada yaşadığı bir yer olarak önümüze çıkıyor. Yine Osmanlı belgelerinde gördüğümüz e, örneklerde e, mesela burada kilise yapımı için e, bir başvuru dilekçesi ve ona verilmiş olumlu cevap var. Ki o kilise daha sonra yapılmış ama Cumhuriyet'ten sonra da <clears throat> e, herhalde e, zaman içinde yıkılmış bir yapı olarak, yani bugün izi yok, sadece bilgisi var. Ee, onun dışında hani yine Osmanlı belgelerinde e, gördüğümüz e, buranın e, gerçekten bu bölgenin merkezi olduğunu ifade eden e, birçok belgeyle karşılaşıyoruz. Burada e, kurulmuş zeytinyağı fabrikaları, zeytinyağı fabrikaları için verilmiş izinler, bu zeytinyağı fabrikalarının e, içinde kullanılacak makinaların gümrüksüz olarak getirilmesi gibi konularda epey bir belgeyle karşılaşıyoruz ki bu da e, köyün e, hem sosyal anlamda hem de ekonomik anlamda ne kadar e, etkili olduğunu gösteriyor. Sadece bunlar değil tabii, bu bölgeden toplanan vergilerin kayıtları var ki o vergi kayıtlarında da en büyük vergiyi Adatepe Köyü e, ahalisi veriyor. E, Tüm bunlar on dokuzuncu yüzyılda Adatepe'nin aslında bu bölgenin merkezi köylerinden ya da merkezi yerleşimlerinden biri olduğunu bize bugün gösterebiliyor. Buranın böyle biraz eklektik yapısının arkasında da o yatıyor. Yani hani burası yapıldı, işte her şey aynı çizgide olsun gibi bir durumu yok. İşte e, sandalyeleri bir yerden bulduk, işte masalar geldi falan filan. E, sonunda da böyle bir yer oldu. İlk hani baba sinema ışıkları e, bunlar sayılabilir. E, en yakışan yer de burası. E, bunları paylaşmak, işte e, herkesin bunları e, görmesini sağlamak avantajlı. E, okulun sadece binası tabii e, kullanılmıyor. E, zaman zaman dersleri biz e, okulun bahçesindeki çam ağaçlarının altında da e, yaptığımız oluyordu. E, bundan en çok keyif alan da Hilmi Yavuz'du. Hilmi Yavuz e, uzun bir zaman okulun e, önemli hocalarından biri olarak e, her yıl neredeyse geldi ve derslerini genellikle de bu çamların altında yapıyordu. Ege'nin ufka bakarak felsefe yapma geleneğini Hilmi Yavuz burada e, gerçekleştirmişti. Mübadele ile birlikte tabii e, Adatepe'nin Rum nüfusu buradan ayrılıyor. E, daha sonra sadece e, Müslüman nüfus burada e, köyü sürekliliğini, yaşamasını sağlıyor. E, ellili yıllara kadar köy çok yoğun ama ellili yıllarda anlatılan o ki işte bütün Türkiye'deki o Demokrat Parti, Cumhuriyet Halk Partisi e, problematiği bu köye de yansımış ve bu köyün bir e, halkının bir kısmı buradan göç ediyor. E, seksenli yıllarla seksenli yıllarda burası bir aslında tırnak içinde rastlantıyla e, sit alanı ilan ediliyor. Ki e, o zaman sit alanı ilan edilmesi bu köyün aslında kurtulması anlamına da geliyor. E, o zamanki muhtar hani bir yardım alırız diye aslında buranın sit alanı olmasını kabul ediyor. Üzerinde işte konuşulurken. E, sonrasında da bütün burası e, bir koruma alanı olarak e, kayıtlara geçiyor. E, seksenli yılların sonu doksanlı yıllarda e, Adatepe aslında keşfediliyor. Bir grup İstanbullu insan e, burada kendilerine bir kendilerinin e, yaşam alanı olabileceğini düşünüyor ve burada bir takım evleri satın alıp e, restore ediyorlar. Başlangıçta tabii bu çok e, yavaş yürüyen bir süreç e, ama o dönemde köylerin, yani köydeki evlerin e, birçoğu yıkıktı. Yani ben bundan yirmi yıl öncesine ne baktığım zaman e, Adatepe köyünde e, çok yıkık halde, viran halde e, evlerin olduğunu biliyorum. Ama son yıllarda Adatepe e, işte basında, e, görsel basında çok fazla yer al-, aldığından dolayı popüler bir e, köy olmaya başladı ve sonucunda da e, birçok e, evin e, el değiştirip e, re-, restore edildiğini görüyoruz. Bugün e, Adatepe'nin neredeyse işte beşte üçü ya da beşte dördü ayağa kaldırılmış vaziyette. Bu e, yakın zamanda da herhalde hiç e, yıkık bina kalmaz diye düşünüyoruz.
İzmir Şemikler diye bir yer çıktı. Birkaç aile göç etti. İşte çok inşaat sektörü var. İşte işler çok güzel falan dediler. Deyince buradaki fakirlerin bir kısmı İzmir Şemik, Şemiklere göç etti. Bu köyün Midilli Adası'ndan gelen bir siyah koyun ırkı vardı. O mübadelede de e, siyah koyun ırkı hem sütü, süt verimi yüksek hem eti çok lezzetli olan bir koyundu. Yıllarca bu koyun sürüsü burada devam etti. iki bin beş yüz civarında koyun vardı. İşte herkes bir iddialıydı. Senin koyunun daha iyi kuzu yapacak, daha fazla süt verecek. Meydana atlara sarıp getiriyorduk, sütlerimizi satıyorduk falan. Güzel bir muhabbet vardı. Sonra e, seksenli yıllarda biz yaylaya çıkıyorduk. Hanım, iki tane oğlan, üç numara yoktu o zaman. Yaylaya çıkıyorduk. Bir tane motosikletim vardı. Her hafta yaptığımız peyniri getirip satıyordum. E, götürüp para harcamıyorduk. seksenli yıllarda Ayla Alganlar geldi. İlk seksen dört senelerinde filan. Başka bir arkadaş daha geldi. Arkadan İstanbullular akmaya başladı buraya. Tabii. seksen sekiz yılında ben hayvancılığı bıraktım. İşsiz kaldım. İstanbullular gelince e, arkası geldi tabii, devam etti. Herkes bir kişi gelen arkasından beş kişi getirdi. Bunların içerisinde tabii iyileri de var. Köyü benimseyip köylüyü seven insanlar da var. Ama köylüden şikayet edenler de vardı. Eşek anırdı, eşek anırdı diye şikayetçi oldu. Tavuk horoz öttü, horoz neden öttü? Hatta bunun tartışmaları yaptı. Köpek havladı, karakola şikayet etti. Bunlardan biraz aramızda sürtüşmeler meydana geldi. Biz de dedik ki burası bir köy. Burada horoz ötecek, eşek de anıracak. Horoz da ötecek, köpek de havlayacak. Burası bir köydür. Köyü sevmiyorsan İstanbul'dan yerinden hiç kalkma dedik. Şimdi köyde zengin kalmadı. Ee, köylüler günlük yaşıyor şu anda. Birkaç aile çay bahçesi açtı. Onunla geçiniyor, hayatını kazanıyor.
Ee, günlük yani yövmeyle kazanan zengin kimse kalmadı artık köyde. Bu zenginlik olan saltanat bitti. Zenginler Küçükkuyu'ya indi. Ee, şimdi geliyorlar, evlerini sattılar. İstanbullular aldı. İyi de oldu aslında, aldı İstanbullular, tamam mı? Şimdi gelin işte şu, bu, bu bahçe bizimdi, şurası bizimdi falan ama güçleri yetmiyor. Köy çok yükseldi bu esnada. Fiyatlar yükseldi. Yalnız tabii e, şey bitti. Hayvancılık sektörü bitti. Gençlerde şöyle bir şey oluştu, benimkiler dahil. Bir özenç. Bu özenci özenmemeli lazım. Yanlış bir özenç. Biz köylüyüz. Köyde yetiştik. Üret, üretmemiz lazım. Üretken olmamız lazım. Kasabadaki, İstanbul'daki, İzmir'deki şahıs bizden daha fazla çalışıyor belki. Daha erken saatlerde kalkıp emir altında çalışıyor. Buraya gelip bir tatil geçiriyor. on günlük, bir haftalık bir tatil bir kız arkadaşıyla. Şimdiki gençler şuna özendi, dedi ki ya bu kız arkadaşından biri olan geziyor özel arabasıyla, biz neden gezemeyelim? Babadan kalan mirasları sattılar, sattılar. Hepsi birer tane araba aldılar. Arabalar eskidi, paralar bitti. Ee, çalışma hırsı da bitti. Benim baba tarafı oba denilen yerde belki beş bin baş hayvan vardı. Orada da azaldı. Şimdi onlar da babaların sözü geçmiyor. Her gün Küçükkuyu'da oyun oynuyorlar. Ben de üzülüyorum tabii bunlara.
Zeytinyağı Müzesi fikrini e, aslında anonim bir şekilde e, bir araya geldiğimizde ortaya çıktı. Daha önce zeytin e, zeytinliklerimiz vardı ve zeytinyağı fabrikası alma ihtiyacı doğdu. Sebebi de e, burada mevcut fabrikalarda ürettirdiğimiz e, yağlardan kaliteli bir sonuç alamıyorduk. O nedenle ona merak saldık. Özellikle bu işin öncülüğünü Mahmut arkadaşımız yaptı. Ve işte daha önce Burhaniye'de çok eski bir zeytinyağı fabrikası satın alındı. Rumlardan kalma e, ve orada taş baskı geleneksel usulde zeytinyağı üretmeye başladık. Fakat hem mesafe hem de işte lojistik sorunlar nedeniyle oradan verim alamadık. Ve o sırada burası, bu bina çıktı karşımıza. Burası tamamen depo olarak kullanılan eski bir sabunhane binasıydı. Ee, ve biz burayı alıp hem zeytinyağı fabrikası yapalım hem de müze yapalım. Çünkü hem bina eskiydi, e, estetiği vardı. E, fakat içi mezbelelikti. Tabii bunu insanlara, çevredeki insanları ikna etmemiz biraz zor oldu. Kimse anlayamadı bu fikri. Hani ne demek zeytinyağı müzesi mi olur gibilerden. Sonuçta biz yaptık. İşte gördüğünüz taşları getirdik, presi koyduk.
Bu bölümde böyle zeytinyağı üretimine başladık. Bir yandan da e, koleksiyon toplamaya başladık. Bütün köyleri geziyorduk çevrede, Kuzey Ege'de, e, İzmir civarında, Antalya, Antakya oralarda köyleri gezdik. İşte özellikle Mahmut bu işin akademik çalışmasını yapıyordu. Dış e, bir takım kaynaklardan e, başka müzeleri de e, izleyerek yurt dışında nasıl olmalı bunun çalışmasını yaptı. Ve gittik bayağı bir e, eski e, zeytinyağı üretim e, aletleri bulduk köylerden. Çoğu ahırlarda duruyordu, çoğu atılmıştı, hiç kimse onun e, değerinin farkında değildi. Ve onları getirdik, bir araya getirdik. Üst katı, normalde orası sabunhanenin kurutma bölümüdür. Orayı da e, sergi salonu yaptık, müze yaptık ve gittik Kültür Bakanlığı'ndan tescil ettirdik. Özel müze kategorisinde ve şu anda da burası Kültür Bakanlığı'nın denetimi altında Türkiye'nin ilk özel e, zeytinyağı müzesi olarak çalışıyor. Bir ara fabrika olarak da çalışıyordu ama artık onu bıraktık. Yani istesek bunlar çalışır ve geleneksel usulde üretim yapabiliriz burada. Fakat artık yeni bir fabrika binamıza geçtik. Orada daha işte eski geleneksel usulle yeni kontinu sistemini melezleştirdik, birleştirdik ve orada bir hibrit sistem oluşturduk. Şimdi o şekilde yağımızı üretiyoruz. Fakat müzemizin arka bahçesinde de sabunhanemiz var. Orada tamamen geleneksel usulle, kaynatma usulüyle sabun, zeytinyağı sabunu yapıyoruz. Buradaki amaç bu bölgenin, yani bu Küçükkuyu Adatepe bölgesinin çok kadim geleneğini, yani ekonomik olarak insanların senelerce, yüzlerce yıl geçimlerini sağladığı zeytinyağı ve zeytinyağı sabunlardan yaptıkları faaliyetleri biz burada devam ettirmek istedik. Bu bölge halkına da bir faydası oldu. En azından bir farkındalık yarattı. Gelen insan, bir, bir sürü insan burada zeytincilikten vazgeçiyordu zorluklarından dolayı. Fakat bizim yaptığımız bu girişim sonucunda yerel esnaf artık onlar da e, üretime devam ettiler, küçük markalar oluşturdular, hijyene dikkat ettiler. Yani bir anlamda rol modeli olduk bu şeyde. Ve bu da bizim e, bir misyonumuzu tamamladığımızı gösteriyor. Bundan mutluyuz, gururluyuz. Çünkü bir öncü olduk e, insanlara, bir farkındalık yarattık. Aksi takdirde ölen bir e, şeydi bu zeytincilik bu bölgelerde. İnsanlar uğraşmak istemiyordu. Şimdi tekrar canlanmaya başladı. En azından böyle bir rolümüz olduğu için de müsterih olduk, gururluyuz.
Bir tane Zeytinin kültür tarihi içindeki yerini anlatan bir kitap e, hazırladık eşimle birlikte. Çünkü zeytin alelade bir bitki değil. Binlerce yıldır insanlığa değişik şekillerde faydalı olmuş. Kah ışık olarak, kah ilaç olarak, kah sofralarındaki bir yiyecek olarak binlerce yıldan beri. Değeri pek bilinmiyor. Biz bunun kültürel tarafını daha fazla ön plana çıkartmaya çalıştık. Yani insanlar zeytinyağı tüketirlerken binlerce yıllık bir kültür ürününü e, kullandıklarını bilsinler istedik. Değerini bilsinler istedik. Zeytin ağaçlarının kesilmesine belki engel oluruz diye düşündük. Ve bütün derdimiz binlerce yıllık bir geleneği devam ettirmeye çalışmak.
Bina eski bir sabunhane binası. İşte bin dokuz yüz elli senelerde yapılmış. O dönem için bile çok büyük çaplı bir kazan var. Daha sonra bu alt kat demin de bahsedildi. Bizim üretim ağımızdı. İşte bir taş değirmen, pres, suyla çalışan eski bir pres. Ve onları stoklamakta kullanılan e, küpler. Ancak biz bunları kullanmadık. Çelik tanklarda e, değerlendirdik. E, bu kısmı müzenin yaşayan bir müze. Yani burada imalatın da yapıldığı, yani antik döneme yakın bir takım ekipmanlarla imalatın yapıldığı bir atölye denebilir. E, yakın zamana kadar burada üretimi sürdürüyorduk. Müzenin bu üst katında e, işte yıllardır biriktirdiğimiz, tek başına belki de çok da önemi olmayan ama bir araya geldiklerinde bir anlam ifade eden e, çeşitli çağlara ait üretim araçları sergilenmekte. İşte zeytinin hasatından, zeytinin budanmasına, tasnif edilmesine, daha sonra ticari olarak satılmasını e, araç etmiş olan ekipmanlar var. Daha sonra zeytinyağı üretimiyle ilgili çeşitli dönemlerde, yani işte Osmanlı'nın son döneminde kullanılan ağaç presler var. Ee, zeytinyağının taşımasında kullanılan antik amforalar var ki bunlar gemi taşımacılığında kullanılmış. Daha sonra zeytinyağının ticari olarak ve bu bölgeye ait e, satışında kullanılan ve çok ciddi bir e, ve burada çok azı sergilenen bir ambalaj koleksiyonumuz var. E, zeytinyağının değişik amaçlarla, yani aydınlatma ve e, kiliselerde ve camilerde aydınlatmada kullanılan kandiller, Bizans kandilleri var. Camilerde kullanılmış olan bir takım kandiller var.
Ve bir yandan da koleksiyonun en önemli kısmı efemera dediğimiz yazılı dokümanlar var. Bunu çeşitli müzayedelerden veya işte çeşitli bağışlarla toparladık. Hakikaten Türkiye'nin en büyük koleksiyonu olduğunu söyleyeyim. Zeytinyağı sabunu üreten firmaların her birinin kendisine ait bir damgası vardır. Zeytinyağı sabunu yapıldıktan sonra bunlar kurumaya yakın damgalanarak her fabrika kendi işaretini koyar. Elimizdeki koleksiyon da hemen hemen Türkiye'de en büyük, en geniş koleksiyon olduğunu düşünüyorum. Çok değişik fabrikaların Osmanlı döneminden e, Cumhuriyet döneminin ilk şeylerine kadar kullanılmış şimşir e, damgalar yer almak. Atıf Atilla hocamız e, Türkiye'nin Ege bölgesinde e, çeşitli zeytinle ilgili araştırmalar yapmış. İşte dağlardan delici ağaçlarını toplayıp ehliyle aşılayıp köylüye dağıtan bir kişi. Daha sonra bu dolaştığı yerlerde çok değerli notlar tutmuş. Bu notları emekliliğinde değerlendirip zeytin ekipmanlarıyla ilgili ahşaptan bunu modellemiş ve maketlerini yapmış. Bunları da bizim müzemize hediye etti. Çok değerli bir koleksiyon olduğunu düşünüyorum bunun da. İlerleyen zamanlarda bu Atıf Atilla adına belki bir ödül, zeytinle ilgili bir ödül koymayı düşünüyoruz. Bu zeytin çizme makinesi türünün ilk örneği. Zeytinler basit bir motor tahriki yardımıyla tek tek gövdeye alınıyor. Gövde içerisinde üç tane bıçakla çizilip buradan çizik zeytin olarak alınıyor. Bizim e, amblem olarak aldığımız e, bir kız resmi var. Bu kız resmi Refika, bu bölgede yaşamış olan bir e, mübadele öncesi e, yaşamış genç bir kız. E, çok güzel olduğu söyleniyor. E, aslen Papazlık köyünden, Altınoluk'un Papazlık köyünden bizim köye, Adatepe köyüne gelin olarak, e, gelin namzeti olarak gelmeye e, karar veriyor. Ancak e, işte insanlar o dönemin şartları dahilinde işte kıskançlıklar, şu bu filan bir iki cinayet işleniyor bunun için. Daha sonra işte çeteler bu kızı kaçırıyorlar. Çetelerin elinden kurtulup işte bir Yunan subayla burada Yunanların işte mübadele öncesinde işte gitmesiyle, çekilmesiyle Yunan ordusunun Yunanistan'a gidiyor ve bir daha da haber alınmıyor diye biliyoruz. İşte bu hikaye buralarda çok bilinen, türkülerinin olduğu, şarkılarının olduğu bir hikaye. Ee, arkadaşlarımız işte bir Midilli ziyareti sırasında bir tepside bu resmi görüyorlar. Hani olsa olsa Refika budur diye düşünüp bunu biz kendi işte Alameti farikamız diye aldık koyduk. Hatta şöyle bir hikaye de var. Köyün en yaşlısı o tarihte, bundan yirmi sene önce Abdi Dedeye diyelim gösterildiğinde Abdi Dede başlıyor ağlamaya. İşte buydu şeklinde. Demek ki Abdi Dede'nin de bir canını yakmış. Öyle bir hoşluk yaratmış bir anısı var. Bu da bizim üzerimize adımıza tescil ettirdik ve bir öyle isimlendirdik Refika diye.